Selamünaleyküm. Ben Sait Cakır. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere bu akşam eee, güzel bir ilimizin güzel bir eee, yaptığı insanlar için hayır, eee, güzel olan, nasıl anlatayım, en azından bir eee, bir gece olsun, iki gece olsun, eee, kanal, eee, dışarıda kalıp da çadır kurarak, kamp yaparak eğlenmek isteyen arkadaşlar, dinlenmek isteyen arkadaşlara tavsiyem olsun. Samsun iki bin yirmi iki Teknofest Festivali nedeniyle işte gördüğünüz bu alanda kamp çadır, çadır kampı yeri ta-, e, yapmışlar. Bakın burası V C'ler, tuvaletler. Yani burada kalanlara güzel bir hizmet, güvenlik.
Ne yapalım? Gördüğün gibi.
Yani burada istediğiniz güvenliği de sağlanıyor zaten.
He? Ben akşam
Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. İşte bakın, burası kamp alanı. Şöyle bir göstereyim. Etkinlik yeri. Ben de bugün buradayım. Bugün, yarın buradayım. İki günlük misafir oldum buraya. İşte çadırlarımızdan birisi. Arkada çadırlar var. Burada var. Gördüğünüz gibi güzel bir ortam, güzel bir yer. Elektriği var, suyu var, tuvaletleri var. Hatta arkadaşlar, e, belediye bu festival amacıyla kurduğu bu kamp, çadır kamp yerine bir de buradaki vatandaşlara güzel bir şey yapmış. Banyo. Değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel bir şey. İnsan burada kaldığı zaman sıcak havada terleyecek. En azından banyosunu rahatlıkla yapabilir. Bunlar ücretsizdir. Kamp alanı da ücretsiz arkadaşlar. Bunu da size belirteyim. İsterim böyle bir yere herkesin gelmesini.
Hatta e, bırakın gelmeyi de bütün belediyelerin böyle bir şeyler, etkinlikler düzenlemelerini, böyle bir şey yapmalarını çok isterim belediyelerin. Bu ister büyük şehir olsun, ister ilçe belediyeleri olsun. En azından dışarıda kalmış evsiz insanlar vardır. Bunlara bir hiç değilse barınma yeri olmuş olur. Çadır e, vasıtasıyla dahi olsa en azından bir barınma, güvenceli bir barınma. Böyle bir şey çok iyi. Bütün belediyelerin böyle bir şeyleri yapmalarını çok isterim. Bakın arkadaşlar, burası da banyo kısmı. Hem tuvalet var hem de banyo. Burası e, bay tuvaletleri, burası bayan tuvaleti. İşte görebilirsiniz. Burası da banyo. Gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşlar, ben böyle şeyleri e, severek, isteyerek atıyorum. Kanalımda herkesin izlemesini istiyorum. Kimlerin nereye gideceğini, ne şekilde davranacağını, nerede konaklayabileceklerini, nasıl konaklayacaklarını hepsini anlatıyorum. İnsanlarımız görsün, bilsin. Ee, böyle bir ortamlara gelmek isteyenler gelebilirler. Ee, burası Teknofest amaçlı e, açılmış. Birkaç gündür. iki üç gün sonra kapanacak burası zaten. Teknofest bittiği zaman kapanacak. Ama güzel bir anı olmuş, güzel bir şey olmuş. Jest olmuş insanlara. Bakın ben de mesela gezginim, geziyorum. Bugün buraya geldim. Yarın bir başka yere giderim. İşte ortam burası. Bakın. Samsun Büyükşehir Belediyesi Amfiteyatro. Bakın.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir ortam. Çok güzel düşünülmüş. Çok ince düşünülmüş. Helal olsun başkanımıza, Mustafa Demir başkanımıza, Samsun Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi Başkanımıza Mustafa Demir Bey'e helal olsun. Tebrik ediyorum kendisini. Bütün belediye başkanlarının da böyle bir girişimde bulunmalarını isterim. İşte kamp alanımız. Bakın. Burası amfi. Burada olan etkinlikleri seyircilerin izlemesi güzel bir olay. Evet arkadaşlar. Bu güzel videoyu sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.